Merhaba arkadaşlar. Bugün kar diyarına geldik. Noel Baba'yı bir ziyaret edeceğiz. Bakalım bizim için bir hediyesi var mı yok mu, bir kontrol edelim ya şu adamı. Bu da Noel Baba'nın çıraklarından, cinlerinden galiba. Noel Baba kötüye dönmüş arkadaşlar. Onu kurtarmamız gerekiyormuş. Galiba sanırım kötülüğe el vermiş, artık kötülüğe hizmet ediyormuş. Bizim bildiğimiz o Noel Baba çocuklara hediye dağıtan delikanlı adamı nasıl Noel Baba kötüye dönmüş. Ama biz onu kurtaracağız ve tekrar iyiliğe hizmet ettireceğiz arkadaşlar. İçinizi ferah tutun. Hemen Noel Baba'nın evine giriyoruz. Hoppa. Noel Babacım nerelerdesin? Babaların babası Noel Baba. Hemen biz şuradan zıplayalım arkadaşlar. Noel Baba'yı bulmak üzere hızlı bir şekilde koşalım. Ben Noel Baba'yı bulmaya giderken siz de videoya bir like, bir de abonelik bırakırsanız, e bir de zilleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hemen burada erimiş cookie'lerden zıplayalım. Adam önümüzde paramparça oldu. Hop hop, buradan da zıplarım ama ben bu bölümü ölmeden bitireceğim arkadaşlar. Görmek ister misiniz? Bu neymiş ya? Beyaz beyaz değişik bir şey. Şu hediyeleri açamıyoruz mu ya? İçinden bir şeyler çıkartalım da cebe indirelim. Hemen buradan geçelim arkadaşlar. Noel Baba'yı iyiliğe hizmet ettireceğiz. Tekrar çocuklara hediye dağıtacak ve çocukları mutlu edecek arkadaşlar. Çırak bize ne diyor? Noel Baba'nın tüm hediyeleri burada hazırlanıyormuş arkadaşlar. Burası da hediyelerin çıktığı yermiş. Bizim buraya geçmemiz lazımmış. Eyvallah abicim, çok teşekkür ederim yardımların için. Noel Baba'yı tekrar kurtaracağım. Hiç şüphen olmasın. Hop şuradan geçelim. Şunlara düşmememiz gerekiyor arkadaşlar sanırım. Buradan hemen devam edelim. Buradan da zıpladık. Taşıyıcının içine girdik arkadaşlar. Allah. Girdik dedik de bayağı bir aşağıda yuvarlandık. Neyse abisi. Hemen hediyelerimizden tekrar zıplayalım dümenden. Hop bir daha zıpladık. Çok güzel. Kapımızdan geçelim. Bu kimmiş? X Trustigistis. Ne biçim bir ismin var ya senin? Neyse şuradan zıplayalım. Gel abicim, ben sana yolu göstereyim. Gel. Bunun gelmeye niyeti yok arkadaşlar. Biz bu yolu kendimiz başaracağız. Nereye getirdi ya beni? Tam bir şey anlatıyordum. Galiba burası arkadaşlar tüm hediyelerin bulunduğu yer olabilir. Baksanıza şurada bir tane unicorn var. Unicorn ne deniyorsa buna. Kızların çok sevdiği at. Şurada bir tane oyuncak ayı var. Neyse arkadaşlar hediyelerden zıplayalım. Yere düşmeyelim yoksa ölebiliriz. Şunun kafasına bakın. Roblox amblemi var kafasında. Oo, taktiği bulmuş ama. Böyle yandan geçiyor. Biz de burada enayi gibi zıplayacaktık yoksa. Cin yolla bakayım bizi, nereye yollayacaksın? Bizi Noel Baba'ya götürecek hediyeye git diyor. Gideyim abisi. Buraya mı gireyim cincim? Giriyorum hemen. Hoppa. Arkadaşlar yine bizi buz diyarına getirdi bu ama galiba şekerlemelerden zıplayacağız. Bunlar zaten biliyorsunuz arkadaşlar Noel şekeri diye geçer. Ben eskiden Noel Baba'yı çok beklerdim bana hediye getirsin diye ama bana hiç hediye getirmedi arkadaşlar. Aranızda Noel Baba'nın hediye verdiği birisi varsa yorumlara yazabilir mi ya? Bütün çocukluğum onu bekleyerek geçti. Bütün Noel'lerde hep onu bekledim. Gelsin bana hediye getirsin diye. Her yılbaşı bekledim adamı. Hiç gelip bir tane hediye vermedi ya. İnsan bir çorap bile verir ya. Ne biçim bir adamsın Noel Baba. Arkadaşlar Noel Baba'yı bulduk. Noel Baba. Bak artık iyiliğe dönmen lazım, beni bırak. Arkadaşlar Noel Baba'yı kurtarayım dedim. Adam beni yedi ya. Neyse kalbine ulaşmamız gerekiyormuş zaten. Kalbi buz tutmuş.
O yüzden yemesi bir bakıma iyi oldu Noel Baba. Şunları bir temizleyelim biz senden. Vallahi dişlerin çürür, sakata gelirsin Noel'cim. Şunları ben temizleyemiyor muyum? Yok arkadaşlar, temizleyemiyorum. Noel Baba'nın acilen bir dişçiye gitmesi lazım yani. Buradan zıplayalım. Burada Noel Baba'nın içinde değişik bir lazer ama şekerlemeden lazer sistemi var arkadaşlar. Çözemedim ama burayı ben kolayca geçerim Noel'cim. Hemen geliyorum, senin kalbini tekrardan ısıtacağım. O buzlu kalbini tekrar çocukları sever hale getireceğim. Isıtacağım senin içini ısıtacağım. Hemen buradan gidelim arkadaşlar. Noel Baba'nın kalbini gördük. Gidelim de şu Noel dedemizin, babamızın, dayımızın kalbini hemen düzeltelim arkadaşlar. Hop. Hop, kemiklerinden zıplıyorum, geldim Noel'cim. Noel Baba'nın içine bakın arkadaşlar. Kalbinin içi resmen buz tutmuş adamın, ondan kötü olmuş ya. Halledeceğim Noel babacım, geliyorum, hiç kafanı yorma. Bu kardeşin seni halledecek. Bu Roblox abisi kardeşin seni çözecek, hiç merak etme. Geliyorum geliyorum geliyorum, hop köprünü de geçtim. Hiç aklın kalmasın Noel babacım. Seninle beraber alacağız rengeyiklerini, kızağına bağlayacağız tekrardan. Bütün Noel hediye dağıtacağız. Tüm çocuklara, dünyadaki tüm çocuklara hediye manyağı yapacağız Noel babacım, geliyorum. Geliyorum Noel babacım. Buraya da kutular mutular koymuş. Ne biçim bir kalbim var be Noel babaya. Seninle oturup bir iki kelam konuşmamız lazım. Neyse, içine cin girmiş. Şu cini bir hemen bir soralım bakalım ne yapmam gerekiyor. İki tane buton var diyor arkadaşlar bize cin. Bu butonlara basmamız lazımmış. Hemen gidelim şuradan. Butonun birini gördüm zaten. Buna bir basayım. Buradan arkamı döneyim. Şurada bir tane daha buton vardı. Onu da açalım arkadaşlar. Bakalım bu butonlara basınca ne olacak? Aa arkadaşlar, adamın kalbindeki buzlar eridi. Galiba Noel Baba tekrardan iyi oldu. Neyse arkadaşlar, bir bakalım bakalım iyi mi olmuş kötü mü olmuş. Bizi bir daha yerse zaten kötüdür. Şu beyaz ışıktan gidelim. Aa nereye geldik arkadaşlar? Noel Baba'nın içinden ne? Buraya mı çıktık? Ne biçim bir içi var ya bunun? Ne diyor bu? Dungeon manyon zindandan bir yere geç diyor. Kapıya geç diyor. Anlamadım arkadaşlar. İngilizcem çok iyi değil de kusura bakmayın. Sadece Türkçe'ye hakimim. O yüzden şuradan geçelim. Bu şimdi yine çıkar mıkar bizi öldürür. Bekleyelim arkadaşlar. Çok güzel. Bu da gitsin. Git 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 hemen hadi artık. Evet evet çok güzel. Ya hemen gitti şey attı, gördünüz mü arkadaşlar, öldürdü bizi. Neyse arkadaşlar, tekrardan geçmeyi deneyeceğiz. Ne yapalım, bizi kandırdı orada o boruya. Böyle atıyordu, birden kesti, bir de attı arkasından, bizi öldürttü. Heh, şimdi bu sefer yapmadı arkadaşlar. Donutlardan zıplayalım. Bir daha zıplayalım. Çok güzel. Şunları da bir yesek ne güzel olurdu da neyse, Noel'ciğimin o. Hemen tahtadan geçelim arkadaşlar, kapımıza girelim. Arkadaşlar Noel Baba'nın evinden çıktık sanırım. Yine bir köprü verdi bize. Şu köprüden zıplayalım, hoplayalım şöyle güzelce. Noel Baba'yı kurtardık mı kurtaramadık mı bir Noel'ciğimi göremedim ya. Şuradan yine gideyim. Şurada biri ölmüştü arkadaşlar yerde, gördünüz mü? Yazık ya, insanlar buradan geçmeye çalışırken ölüyorlar. Bizim gibi eğer profesyonel olurlarsa, beni izleyip öğrenirlerse bence ölmeyecekler ama Neyse biz işimize bakalım. Adam ağaçtan düştü ya. Bir de aşağı atladı üstüne. <laughs> İnsanlar ne garip ya. Hemen şu dallardan tırmanalım arkadaşlar. Checkpoint'imizi alalım. Sırada yapraklar var. Bu yapraklar nasıl yere düşmüyor ya? Yer çekimi yok mu acaba Noel Baba'nın orada? Oo, bize yolu gösterdi bu abimiz. Hemen şuradan gidelim arkadaşlar. Işıkların oradan. Ne güzel bir Noel ağacı süslemişler ya. Sizin Noel ağacınız var mıydı arkadaşlar? Benim hiç Noel ağacım olmadı biliyor musunuz? Bizim evde öyle şeyler olmazdı. Neyse hemen buradan bir işimize bakalım. Noel ağacı muhabbetini boş verelim. Arkadaşlar Noel ağacından da buraya geldik. Ne değişik yerlere geliyoruz. Aa, ilk geldiğimiz yer burası. İlk girdiğimiz Noel Baba'nın evi. Şurası da başladığımız yer. Aa, burada da bitiriyoruz galiba arkadaşlar. E, Noel Baba'yı ben iyileştirdim mi? Benim için o önemli. Ben zaten bir yerden kaçmıyorum burada. Noel Babam iyileşti mi? Söyle bakayım bana cin. Evet arkadaşlar Noel'i kurtarmışız. Noel Baba'yı iyileştirmişiz be. Oley be. Artık Noel'de herkes hediye alacak. Ve hediyelerini aldığı için herkes mutlu olacak arkadaşlar. İşte bu be. Noel artık bizden sorulur. Şuradan bir speedle jump'ımı da alayım. Ya ben oturmak istemiyorum. Ben buraları turlamak istiyorum abisi. Beni buzların üstüne çıkar şuradan. Oh. Şu Noel'in evine bir gidebiliyor muyum ya acaba? Şuradan bir zıplayayım bakalım. Allah arkadaşlar ilk girdiğimiz eve geldim. Her yerde gezebiliyorum. Bu jump'la speed şuradan yeni başlayanları trolleyebilir miyim ki acaba? Beni hile falan sanarlar mı? Püf, neyse arkadaşlar. Ben şu bitirdiğim yere gideyim de şu oturaklarda biraz keyif çatayım yahu. Acaba hangisine otursam? Bu da çok rahat ama benim tercihim kırmızıdan yana olacak. Aa, bu da bitirmiş arkadaşlar. Adı ne ki bunun? Yanlışlıkla zıpladım ya. Senin adın ne? Nereye kayboldun? Göremiyorum seni ya. Arkadaşlar bizden kaçtı ya adam. Neyse biz kırmızıya oturalım. Arkadaşlar Noel'i de kurtardık. Noel Baba'yı da kurtardık ve tekrar iyi bir adam yaptık. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.